Evet, dinliyorum.
Otur Ece.
Ne bu böyle gizemli gizemli?
Robin geldi.
Ne?
Ya Rüzgar'ı verirsiniz ya da 250 bin lira para isterim dedi. Ben de kovdum gitti. Ama geri gelecektir.
Ya neden tersledin? Toparlar verirdik 250 bini.
Ne yapsaydım? Bugün elini veren yarın kolunu kaptırır. Bu işi yasal yollarla çözeceğiz.
Neymiş o yasal yol?
Emniyete gideceğiz. Şirketin bütün avukatlarını seferber edeceğiz. Bunlar daha ne olduğunu anlamadan Robin hapsi boylayacak.
Çok uzun yol olmaz.
Başka yol mu var?
Var. Var. Ben biliyorum ne yapacağımı.
İş bitince paranı alırsın birader. Hadi selametle. Hazırsınız değil mi? Yarın bütün yük sizin üstünüzde olacak. Bu işten çok iyi para kaldıracağız ha. Şirkete ortak edecekler beni, ortak.
Bir çocuğu kolundan tutup evlatlık talebiyle bize getiremezsiniz hanımefendi. Bu işin bir usulü, bir kanunu, bir nizamı var. Kedi mi bu?
Açıkçası ben sizin biraz daha anlayışlı olmanızı, bize yardım etmeye çalışmanızı bekliyordum ama siz aynı şeyleri tekrarlayıp duruyorsunuz.
Kim olduğunu bilmeden size yardımcı olamayız. Çocuk muhtemelen kurum kayıtlarına bile girmemiştir. En iyisi siz bir polise gidin. Benim yapabileceklerim gerçekten bu kadar.
Tamam. Anlıyorum, sağ olun.
Alper'den mesaj geldi.
Rüzgar'ın annesi babası şu an televizyonda. Çok acil şirkete gelmen lazım.
O günü hiç unutmam. Salonda Kur'an okuyordum. Tam ikinci cüzü bitirdim ki kulağımda aniden annem diye bir ses çınladı. Önce gayipten sandım. Sonra bir baktım ki benim oğlan badi badi bana geliyor. Kollarını açmış, gözlerimin içine baka baka. Annem dedi bana. Bizim ikimizin evladı olmadı. Hikmetinden sual olunmaz. Yaradan vermedi işte. Biz de Samet'e evlat edindik. Evimize neşe getirdi. Yüzümüz onun sayesinde güldü. Ama şimdi o Goya denilen şirket evladımızı çaldı bizden. Allah belanızı versin sizi. Samet'im neredesin? Samet'im! Samet'imi getirin! Yavrumu getirin bana!
Ay Samet'im. Ay.
Peki sonra ne oldu?
Samet'imiz ortadan kayboldu. Ara tara yok. Sonra baktık ki reklam filminde görünce şok olduk.
Şok. Meğer firma yöneticileri oğlumuzu kaçırıp reklam filminde oynatmış.
Pardon, bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Samet'in oğlunuz olduğu ne malum?
Bak, benim oğlum.
Evet, ben yayından önce hepsini kontrol ettim. Sorumlu yayıncılık ilkelerimiz gereği konuyu araştırdım. Bu çocuk, yani Samet Aslan, yasal olarak Elif ve Ali Aslan'ın oğlu.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii Nurten Hanım, buyurun.
Bu oğlan sokaklara düşebilirdi. Bu oğlan kapkaççı olabilirdi. Hanımla bey bayağı sevap işlemişler vallahi. O zaman biz de üstümüze düşen görevi yapalım arkadaşlar. Goya bezlerini almayalım, aldırtmayalım. Goya denen firmanın Allah belasını versin.
Gol! Robin attı, gol oldu.
Ailenin iddiasına göre Goya yöneticileri Ece Pulat ve Alper Şirin tarafından kaçırılıp reklam filminde oynatılmış.
Bakın bakın videoyu biz...
Hiçbir şey duymak istemiyorum Alper, anladın mı? Hiçbir şey duymak istemiyorum. İnanmıyorum ya, bana utanmadan o çocuğu yeğenim diye yutturmaya kalktı. Bana bakın, o çocuğu gerçekten kaçırmadınız değil mi?
Olur mu öyle şey Kerim Bey?
Bakın, Twitter'da çocuk kaçakçısı Goya etiketiyle dünya birincisiyiz. Sosyal medyada boykot başladı ve bayiler mal iade etmek için sırada bekliyorlar. Nasıl temizleyeceğiz bu rezilliği ha? Söyleyin. Toplantıda... Hı? Anlıyorum. Tamam, yolluyorum. Polis gelmiş. Samet'in annesi aşağıda. Çocuğu almak istiyor.
Kerim Bey, onun adı Samet değil, Rüzgar. Ayrıca annesi babası falan değil onlar. Bir yanlış anlaşılma var ortada.
Ece, o çocuğun adı Samet. Annesi babası da onlar. Anladın mı?
Onlar Robin'in adamı. Benim gerçek annem ve babam Ece ve Alper.
Rüzgar, sen gel benimle.
Ece ne olur bırakma beni.
Gel, gel sen burada bir otur şimdi.
Alper.
Her şey yoluna girecek.
Bak, ikinizi de çocuğum gibi severim. Ama bu iş çözülene kadar artık şirkete dönemezsiniz. İkiniz de istifanızı getirin bana.
Eyvallah. Hadi gidiyoruz. Gel.
Ece ne olur beni onlara vermeyin. Evlatlık alın beni.
Bak bir daha evde atmayacağım. Yanında da yatmayacağım. Ne olur bırakmayın beni.
Rüzgar. Bak şimdi beni iyi dinle, tamam mı? Sana söz veriyorum, kurtaracağım seni. Ama biraz zamana ihtiyacımız var. Bana inanmak zorundasın. Tamam mı? Sen zaten benim çocuğum olacaksın. Şimdi dayanmak zorundayız.
Hayır değiliz. Ben senin çocuğun olmak istiyorum.
Ben seni çok seviyorum.
Ece, hadi aşkım.
Samet! Oğlum! Oy!
Bırak! Bırak beni!
Oğlum ben senin!
Benim adım Samet değil, Rüzgar. Bıraksana.
Yavrum!
Ya bırak beni, benim adım Samet değil, Rüzgar.
Memur bey, ne olur gitmelerine izin vermeyin. Bunlar çocuk taciri. Elimde işkence yaparken görüntüleri var. Size gösterebilirim. Çok büyük bir yanlışlık yapılıyor burada. Lütfen.
Hanımefendi derdinizi mahkemede anlatırsınız. Gelin hanımefendi gidelim.
Ay kuzum! Sana bir şey yedirmediler mi? Çöp gibi kalmışsın çöp.
Fiyat 1 milyon oldu lan. Şu senin sevgilinin adresi değil mi? Haftaya oradan parayı almaya geleceğim.
Zahmet etmişsin. 5 kuruş para alamayacaksın.
Çocuk ünlü olduktan sonra fiyatı arttı oğlum. Daha pahalıya bile satarım. Tavuğumu altın yumurtlayan tavuk yaptınız. Teşekkür ederim. La Beton. O söylediğim adres var ya. Oraya git DVD, VCD, laptop, tablet ne bok varsa topla be. Hadi canım.
Alper Bey, Ece Hanım ifadenizi almalıyız.
Adam manyak. Elimizde görüntüleri var çocuklar işkence yaparken. Memur bey, neden anlamak istemiyorsunuz?
Daha önce niye gelmediniz peki?
Çocuğa bir şey yapar diye korktuk. Sonuçta kriminal tipler bunlar.
Ayrıca ben size söyleyeyim. O kadın Rüzgar'ın annesi olamaz. Çocuklara zorla hırsızlık yaptırıyorlar.
Velayeti onlarda, bir şey yapamayız. Ama elinizdeki görüntüleri getirin. Sonrasını mahkemede anlatırsınız.